Hoş geldiniz. Koç Okulu olarak bugün sizleri okulumuzda tüm ekibimizle ve öğrencilerimizle bir arada ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz.
İlkokula başlayacak olan kızımız için buradayız. Eşim bu okul mezunu. Fakat o zamandan bu zamana kampüse katılan yenilikler ve bir takım gelişimleri, eğitim sistemini daha yakından takip etmek ve öğrenmek amaçlı katıldık. Buradaki gelişmeler de çok hoşumuza gitti.
Çok güzel bilgilendirmeler aldık. Okulu çok güzel gezdirdiler sağ olsunlar. Güzel kampüs, bu kadar doğa içerisinde olması, bu kadar donanımlı öğretmenlerin olması tabii bir o kadar insanı cesaretlendiriyor, güven veriyor açıkçası. Evet, biz Denizli'deyiz ama İstanbul'a taşınacağız. Aa. Taşınınca da buraya gelmek istiyoruz.
Koç Okulu'nun tanıtım günü için burada toplandık ve bugün e, velilerin sorularını cevaplamak için varız.
Daha çok kahvaltıyı, servisleri sordular. Biraz da genellikle genel aktiviteleri, akademik başarıları sordular. Benim için Koç güven demek.
Sosyallik. Özgür, Koç Okulu'nda olmak harika.